Bu gofret. Köyde yaşam deyince görüyorsunuz. Köy hayatı deyince olmazsa olmazlar bunlar. Koyunlar, köpek, inekler. Bakın burada bıldırcınlar. Ve bakın görüyorsunuz bıldırcın üç tane yumurtlamış. Evet, burası da büyük çiftlik. Gördüğünüz gibi şu anda e, beslenme saati. Bir yandan inekler beslenme yaparken, yemeklerini yerken bir yandan da gördüğünüz gibi süt sağım işlemi devam ediyor. Burada kendi sütlerini, kendi tereyağlarını, kendi kaymaklarını üretiyorlar. Gördüğünüz gibi güzel bir çiftlik. Burası Acıpayam Akşar Mahallesi. Köy hayatını izleyenler için böyle bir video çekmeye karar verdik. Hayvanlar büyükten küçüğe ayrılmış. Sağılanlar bir yerde, küçükler farklı bir yerde. Tavuklar da gördüğünüz gibi onlar da yeme derdindeler şu anda.
Evet. Yeni doğmuş bir buzağı. Çok tatlı. Gördüğünüz gibi. Bakın bunlar da yeni doğmuş yavrular, buzağılar. Evet değerli dostlar, bir video çekimimizin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarak destek olmayı unutmayınız. Sosyal medya paylaşımlarından da bu doğal hayatı daha fazla kişilere ulaştırma açısından yardımcı olursanız seviniriz. İyi seyirler diliyorum.